Galatasaray devre arası transfer döneminde orta saha rotasyonunu güçlendirmek istiyor. Teknik direktör Okan Buruk'un bu konuda gözüne kestirdiği isimlerden biri de Hoffenheim forması giyen Umut Tohumcu olmuştu. Genç oyuncunun satın alma opsiyonlu kiralık olarak kadroya katılmasına kesin gözle bakılırken başka bir iddia gündeme geldi. Galatasaray'a kötü haber, SKY'da yer alan habere göre, Hoffenheim forması giyen Umut Tohumcu, Holstein Kiel kiralık olarak transfer oluyor. Görüşmeler son aşamaya geldi. Galatasaray, takımdan ayrılmak isteyen Berkan Kutlu'nun ayrılığına izin verdi. Umut Tohumcu'nun Berkan'ın ayrılmasıyla rotasyonun bir parçası olması bekleniyordu. Umut Tohumcu, Hoffenheim'da bu sezon 8 maçta süre buldu ve bir asist yaptı. Kaynak, Haber Merkezi.